Neşe verir, güven verir, huzur verir. Çoluk çocuğuyla güle kaynaşa, tatlı, lezzetli. Neden? İman nimetine girmiş. Akıl nimetini de Allah-u Teala'nın iradesi, emirleri doğrultusunda kullanıyor. Daha hangi nimet arıyorsun? Bu seni dünyada da huzur ve berekete, ahirette de huzur ve berekete getirecektir. İşte teklifin şartı da akıl, yani iman dairesine girebilmemiz için akıl nimetinin bizde olması, ama aklımızla aynı şekilde en iyi yönde ve en sağlam yönlerde kullanmalıyız. İşte bunun içindir ki Kur'an-ı Kerim Yüce Rabbimiz pisliğe benzetiyor akla zarar veren şeyleri, aklı örten şeyleri. İnnemel hamru vel meysiru vel ensab. Küllü müskirin, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Küllü müskirin hamrun ve küllü müskiretin haramun. Aklı örten içki, uyuşturucu, adını değiştirin, ne koyarsanız koyun ama akla zarar veriyor, aklı senden alıyor İse bunların her biri hamurdur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Aklı örten şeyler. Yani Türkçe'de içki diye tercüme edilen her içkide küllü hamrun haramun. Her hamur aklı örten de haramdır net bir şekilde. Adı bira, viski, rakı her neyse saymayalım veya uyuşturucu maddeleri, ister sigara gibi içilenleri olsun, içine sokularak içilenleri olsun, ister hani filmlerde görüyoruz ya, aşı, şırıngayla vurulan hangi çeşitli hapı mapı neyse her biri aynı dairedendir. İnsanoğlunun canına, malına zarardır. Aklına zarar verdiği için haramdır. Onu mahvu perişan eder, aklını alır, dünyasını alır, imanını alır, huzurunu alır, mahvu perişan eder. Ümmeti Muhammed'in evladına en çok saldırılan yerlerden bir tanesi ve sanki de böyle olmazsa olmaz çok muazzam bir özgürlükmüş gibi sunulan, artık ayağa düşmüş hale gelmiş olan bir şey. Dünya üzerinde bakıldığı zaman böyle genelde de dünyanın sesi çıkan kültürlerini bizler örnek almayı severiz ya, hemen böyle gençlerimiz aşılanan şeyler, aman aklı örten her türlü tehlikelerden, Müslüman çocukların ayağını kaydırabilecek, gözünü kaydırabilecek, gönlünü kaydırabilecek her türlü fitnelerden ve aklı örten içki, uyuşturucu ne ise bunların her birinden ve bu yola sevk eden kumar gibi illetlerden, işte akıl bizi bunlardan da uzak tutsun. Eğer akıl bizi uzak tutmazsa onlar aklımızı bozarlar, kendi istedikleri yönde yönlendirirler. Kur'an da hep bizi oradan bu tarafa çekmeye çalışıyor. Allah ve Resulü tarafına çekmeye çalışıyor. Ve şunu söylüyor o yolda gidenlere bile, yani sağlam müstakinlere bile. Aman ayağınızı kaydırmayın.
Aman gözünüzü kaydırmayın. Geçen hafta hutbemiz ne ile bitiyordu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıyla bitiyordu. Rabbim gönlümü, ayağımı senin dinin üzere sabit kıl. Kalbimi bir an olsun benim elime, nefsimin eline bırakma. Çünkü eline kaldığı zaman nereye gideceği belli olmaz insanın. O yüzden aklımızı Allah ve Resulünün çizdiği rota üzerinde kullanalım. O akıl imanla süzüldüğü için o gemi sahile varır. Güzel bir limana bizi vardırır Allah'ın izniyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile karşılaşacağımız, sahabe-i kiram efendilerimiz ile buluşacağımız sağlam sahil rotalarına bizi ulaştırır. Yeter ki o akıl iman ile yüzsün. Pusulası iman olsun. Rotası iman ve sırat-ı müstakim üzere olsun. Onun haricindeki akıl Allah'a varmıyorsa neyleyelim öyle aklı. Bir diğer husus da canın korunması. Dini bilmek için bunu can, insanoğlunun en dokunulmaz ve en temel hakkıdır. Şu anda Kudüs'te, Gazze'de en değersiz olan şey, zalimler için söylüyorum, Müslümanlar için, bizim için bir canlının, sivrisineğin dahi canı var. Bakın hac mevsimi yeni bitti. Haçtan umreden gelen kardeşlerimiz biliyor, yine tekrar edelim. Hac esnasında muhterem müminler o ihramlı sürede, üç dört günlük süre içerisinde bir sineği dahi öldür, sivrisineği öldürüldüğü zaman ceza olarak hediye cezası vardır. Bir koyun kurban edilmesi gerekir. En düşük oradan başlar. Bu bize şunu öğretir. Hiçbir canlıya zarar vermeyeceksin. Kaldı ki insanoğluna zarar vermek. Bu Müslümanlar böyleyken işte şu anda günümüzde Gazze'de, aklımız Gazze'de, gönlümüz orada ama bazen Doğu Türkistan'da unutuyoruz. Dengelemek için falan da söylemiyoruz buna. Yani Doğu Türkistan'da Müslümanların oruç tutmasından, sakalından, kılık kıyafetinden, İslam'a uygun tavırlarından her şeyine kadar ciddi bir baskı ama kapalı bir durum olduğu için fazla duyamıyoruz. Orada da ne zulümler, ne ocaklar söndürüyor komünist, zalim komünist Çin. Ne ocaklar söndürüyor, ne zulümler yapıyor. Bir diğeri de işte Gazze'de hiç acımadan Yemen'de Müslümanlar, Müslüman olduğunu söyleyenler birbirlerine zulüm yapıyor. İşte eğer akılla iman Allah ve Resulü'nün gösterdiği yolda ilerlese, sinek öldürüldüğü zaman koyun kesmeyi ibadeti, yani ceza olarak sana bu cezayı veren, aman zarar vermeyeceksin ya da bunun karşılığını vereceksin, bu cezayı veren insanoğlunun canına kıydırabilir mi? İnsanoğlunun canı en muazzez ve en değerli olur. İşte bu nokta kaçırılıyor.
Yeryüzünde keşke herkesin gönlü İslam'a sığınsa, İslam'a ısınsa, İslam'a kucaklaşsa, İslam'a koşsa da gözyaşları dinse. İnsanlar hem dünyasında hem de ahiretinde mamur olabileceği bir yolu, bir rotayı kendisine çizebilse. Yüce kitabımız فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا. Kim ki bir insanın hayatını kısasta olmak kaydıyla, yani herhangi birini öldürmüş, onun cezası olmamak kaydıyla kasten bir kimseyi öldürür ise bütün insanları öldürmüş gibi cezası vardır, günahı vardır. Ve men ahyâhâ fekânnemâ ahyân nâse cemî'an. Kim de bir kimsenin yaşamasına yardımcı vesile olmuş, yaşatandır, öldüren de Allah Teala'dır. Ama kullar Rabbimiz vesile kılar, sebep kılar, yardımcı olur. Hayatta onun Allah'ın emri ve izniyle mücadele eder, ona imkan sunarsa o da bütün insanların hayatına yardımcı olmuş, sanki onlara bir yerden kurtulmasına vesile olmuş gibi büyük bir sevaba girer. İşte şu anda ne ocaklar sönüyor, ne gözler. Alacağımız Yahudiye, Siyoniste vereceğimiz bir kuruşla bile tavrımızı belirtmeliyiz. Aman ha, biz onların yanında değiliz ama yarın sadece kazandığımızla değil, harcadığımızla da mesulüz. Müslümanlara kurşun olarak geri dönüyor. Şu an alıştık muhterem, hemen hemen bir sene oldu ve artık Gazze'deki durum bize normal gibi geliyor. Ama bakınız olaylar iyice böyle her taraftan bir şeyler kaşımaya çalışıyorlar. Yeter ki Müslümanlar birbirine düşsün. Eğer başta dediğimiz gibi akıl Hazreti Kur'an'ın gösterdiği yolda, Allah ve Resulü'nün gösterdiği yolda kullanılmazsa hemen o aklı kullananlar alır, senin aklını böyle hani uzaktan kumandayla drone muron kullanıyorlar ya, işte böyle uzaktan kumanda gibi sosyal mecralarda, internette, şundan bundan neyse onunla seni kumanda ederler. Evinde kumanda eder, evinin mutfağında nereye oturup kalkacağına kumanda eder. Ediyor da zaten. Namaz arasında bile insan canlı sosyal medya, namaz arasında, farzla sünnetin arasında hutbe okunurken farz olan hutbede kamera göstermiş, bir tanesi çekmiş böyle arkadan, iki kişi yan yana okey oynuyor telefondan. Hutbe esnasında canlı. Bakın bu kadar kumandayı ele almışlar. Akıllı Allah ve Resulü'nün gösterdiği rotada kullanmazsak işte böyle paramızla Siyonistin malını aldırırlar, ona destek verdirirler. Gönlümüzden Müslüman için ağlarız, paramızla Siyonistin yanında oluruz. Onun için bunlara da azami dikkat edelim. Tarafımız, yönümüz, cihetimiz net belli olsun. İnsanoğlunun canı dokunulmazdır, muazzezdir. Hangi dinden, hangi ırktan, hangi kültürden, hangi milletten olursa olsun değerlidir, azizdir.
Ölüsü de dirisi gibi değerlidir. Ona da saygısızlık yapılmaz. Ona da zulmedilmez. Ona da aynen diri gibi hürmet ve değer gösterilir. Ve bunlar Yüce Dinimiz İslam'ın koyduğu önemli kural ve kaidelerdir. Değiştirilemez ve değişmemesi gereken hususlardır. Aklın muhafazası, canın muhafazası ve bunlar içerisinde hatta sahabe-i kiram efendilerimiz bizlere rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan insanoğlunun, Abdullah İbni Ömer Hazretleri'nin rivayeti, içine düştüğü en tehlikeli durumlardan, çıkılmaz çukurlardan bir tanesi bir müminin canına kıymasıdır. Bir Müslümanı haksız yere öldürmesi içinden çıkamayacağı dipsiz bir kuyu gibidir. Çıkması en zor olan durumlardandır buyuruyor. İmkansız biz diyemeyiz. Rabbimizin bileceği iş. Ama Rabbimiz diyor ki, bizlere buyuruyor ki Yüce Mevlamız, namazında, orucunda, kulluğunda hata ve kusurlarını dilersen bağışlarım. Ama kuluma yaptığın zulmü kulum bağışlar. Hayvanların dahi birbirine yaptığı zulüm ruzi mahşerde hesaplaşacaklar, ondan sonra toprak olacaklar. Onu bile Yüce Mevlamız hesaplaştırıyor. Yani birinin birine yaptığı, hani yaptığı yanına kar kaldı, yaptığı yanına kar kalmadı, yaptığı yanına kar kaldı. Çok ağır bir şekilde tekrardan onun üzerine gelecek ve iflas edenlerden olacak ruzi mahşerde. Dünyada iflas etmek bir şey değil. Toparlarsın, öyle yaparsın, böyle yaparsın. Asıl iflas kabre vardıktan sonraki iflas. Bir daha toparlama imkanın yok. Ne borç alabileceğin bir yer, ne kredi çekebileceğin bir imkan, ne düzeltebileceğin bir iş. İman dairesiyle gitmişsen, ardında da salih ameller, güzel işler, salih evlatlar bırakmışsan, dua etmişsen, dua almışsan, dua almaya devam ediyorsan sana faydası olacak. Bundan sevap kazanacaksın ama imanla oraya gitmiş olman lazım. Aklını iman rotasında kullanmış olman lazım. Canını, malını, ırzını, neslini muhafaza etmiş, korumuş olman lazım. Bu korumalar dahilinde oraya varabilirsen işte o zaman huzura, berekete ve saadete kavuşabilen kullardan olabilmek senin üzerine dahil olacak. Bir diğer husus da malın muhafazası. İnsanoğlunun kazandığı, elde ettiği, çalışıp çabaladığı malını muhafaza. El malu vel benune zinetul hayatid dünya. Rabbimiz buyuruyor. Mallar, evlatlar, oğullar bunlar dünya hayatının zineti ve süsüdür. Ama vel bakiyatu salihatu hayrun inde rabbik. Rabbinin katında değerli, kalıcı olan, baki ve güzel olan şeyler salih amellerdir. Ama dünya hayatında her bir kimsenin çalışıp kazanıp malının dahi dokunulmazlığı vardır. Kimsenin rızası olmadan kimsenin malına tenezzül edilemez. Herkesin toprağında, yerinde, yurdunda, ağacında, meyvesinde Mal edinme ve malına sahip çıkma hak hukuku hiçbir zaman engellenemez. Zaten yüce dinimiz İslam da bunu en temel hak olarak vermiştir. Bir diğer husus, buraları hızlı geçiyorum. Neslin muhafazası. Neslin muhafazası, zürriyetin muhafazası, dünyanın devamı, devamlılığı. Burada da en önemli nokta muhterem müminler, imanlı neslin muhafazası. Nesil var, dünya nüfusu her gün artıyor. Artsın da ancak imanlı, ahlaklı, Kur'anlı neslin de muhafazası çok önemli. Allahu Teala'ya kul, sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı ümmet şiarıyla yaşayan, Hazreti Kur'an'ı baş tacı eden ve bu düstur ve şiar ile yaşayan Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim bizlere beyan ediyor. Bizden önce bazı kavimlerin yaşadığı durumu anlatıyor. Bu ayeti sık sık hatırlatıyoruz. Estaizu billah. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةِ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. O salih ve güzel kimselerden sonra, güzel kulluk yapan insanlardan sonra فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ, onların ardından halfun, bir yeni bir nesil geldi. Ardından gelen bir nesil, ama öyle bir nesil ki اَضَاعُوا الصَّلَاةِ, ilk iş olarak namazı ziyan ettiler. Namazı zayi ettiler. Namazı görmezden geldiler. Burada namazın zayi olması aslında namaz fuhşiyattan engeller diyor Yüce Kitabımız. Namaz kötülüklerden engeller buyuruyor. Namaz ve lezikrullahi ekber en büyük zikirdir buyuruyor. Zikirden uzak, fuhşiyattan içinde dalmış, bütün bunlar içerisine alan bir kimse namazı zayi etmiş oluyor ve bundan dolayı da kendini felaket dairelerine sürüklüyor. O güzel kimselerden sonra bir takım kimseler geldi ki ilk işleri, ilk o neslin ilk işi ezâ'us salâh, namazı zayi ettiler. Namaz Allah ile olan irtibatımızı bitirdi. Çünkü namaz utanma duygularının azalmasına vesile olur. Çünkü sık sık ayetlerden uzak kaldığı için, ortamdan uzak kaldığı için bazı günahlar tatlı ve lezzetli gelmeye başlar. Tatlı ve lezzetli gelince en baştan hiç sevmediğin bir yemeği sürekli yemeye başladığında ha artık alıştım galiba der ya insan. O çok yakıcı, aman Allah'ım ben bu günah işlemem der insan. Böyle ucundan kenarından girmeye başladığında sonradan buna karşı, o günaha karşı işlediğinde bir sıkıntı, bir keder hissetmiyorsa uyuşmuş. Onu uyuşturmuşlar, artık o baştan korktuğu günahtan keyif almaya başlamış ama o keyif geçici, güneşin altındaki kar kadar hemen eriyip gider. Ardından onun için ciddi bir sıkıntı, ciddi bir elem ve ciddi bir keder başlar. İşte Rabbimiz böyle beyan ediyor. İlk iş olarak namaz zayi ettiler. وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ, ve şehvetlerine tabi oldular.
Şehvet, nefsine hoş gelen, uyan ne varsa, bunu bildiğimiz manada şehvet, dünya malına düşkünlük şehvet, kadına düşkünlük şehvet, haramı olan şeylerde şehvet, mala temayül şehvet, her şeyin önüne dünya sevgisini koymak şehvet, Allah ve Resulünü unutmak şehvet, günaha sürükleyen her şey şehvet. Bu daire içerisine konabilir. Azâ'u salâh ve tebe'u şehevât. Şehvetlerine tabi oldular, namazı zayi ettiler. O güzel kimselerden sonra gelen bir nesil. Fesevfe yelkavne gayya. Ve onların gidecekleri yer gayyadır. Bu gayyanın farklı manaları var. Cehennem kuyularından bir kuyu, içinden çıkılamayacak girdaplar ve azaba sürüklenmesi. Ama her halükarda rota cehennemi gösteriyor. Demek ki sadece bizim iyi kimseler olmamız değil, aynı zamanda neslimizi de muhafaza etmemiz. Öncelikle her türlü fuhuş, zina gibi çirkinliklerden uzak kalan besmeleli bir nesil, ardından da imanlı, Kur'anlı, Allah'ı, peygamberi, kitabı, Kur'an'ı, ana, baba, vatan, millet, dil mukaddes, bütün bunları bilip ve bu değerlere sahip olan, Nesli, canı, malı, ırzı mukaddes bilen ve bunun koruma değerlerine haiz olan nesiller Rabbim hem bize olabilmeyi hem de ardımızdan gelecek olanlara bu değerleri koruyabilmeyi nasip eylesin. Cümlemize imanlı, Kur'anlı, salih ve saliha nesiller nasip eylesin. Bizi de önümüzde gidenlere salih ve saliha nesiller olmayı nasip eylesin. Bunun için de Allah ve Resulü istediği çizgide ve rotada evlatlar yetiştirmek her birimizin boynunun borcu. Korunması gereken beş husustan en önemlisi zaten onu özellikle girmedim, yetiştiremeyeceğiz diye. Dini muhafaza. İnşallah önümüzdeki haftalarda ona gelir. Dinin muhafazası malımızdan, her şeyimizden en üstün. Sağlam bir din dünyada ve ukbada bizi Allah'ın izniyle sırat-ı müstakime, cennete ve cemalullah'a kavuşturur. Rabbim bütün mukaddesatımızı en güzel haliyle korumayı ve sapasağlam, dupduru, tertemiz bir iman ile, salih amellerle huzur ilahisine varmayı nasip eylesin. Kudüs'e, Gazze'ye, Doğu Türkistan'a, Yemen'e, ızdırap içerisindeki olan bütün Müslümanlara zaferler nasip eylesin. Cümlesine imdad eylesin. Zalimleri kendi zulümleriyle kahreylesin. Ümmeti Muhammed'e bir, diri ve kardeş olmayı nasip eylesin. Ömürlerimizi uzun, amellerimizi makbul ve salih eylesin. Gelip geçmiş olan âbâ-i ecdadımıza rahmet eylesin. El